Piyasalar sessiz sedasız yukarıya doğru ivmelenmesini devam ettiriyor arkadaşlar. Bitcoin'in haftalık grafiğine bakarsanız çok daha net bir şekilde anlarsınız. Bunlar Ethereum'da da ve bazı major altcoin'de de aynı şekilde geçerli. Şimdi bu haftanın çok önemli bir konusu var. Ekim ayına girdik bildiğiniz üzere önceki gün arkadaşlar. Ekim ayının kriptolar açısından çok büyük önemi var. Çünkü birazdan göstereceğim veriler üzerine Ekim ayında kriptonun enleri yaşanıyor genel olarak pozitif durumda. Bundan kaynaklı incelenmesi gereken bir ay ve aynı zamanda A B D'den, Avrupa'dan ve birçok yerden gelecek haberler hem kriptoları hem de diğer global piyasaları net olarak etkileme potansiyelleri taşıyor. O yüzden Ekim ayında gelecek bu verileri, haberleri detaylıca inceleyeceğiz. Tabii ki teknik verilerle beraber videonun sonunda analizlerimiz de sizlerle birlikte olacak. Özellikle Ethereum'un dip seviyede mi olduğunu yoksa buradan hangi seviyelerde olabileceğimizi anlayabileceğiniz bir teknik grafik sizlerle olacak. Şimdi her zamanki gibi çayınızı kahvenizi hazırladıysanız ve bir beğeni bıraktıysanız hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Şimdi dönelim bahsetmiş olduğumuz verilere. Bitcoin'in aylık genel hareketlerini, genel ortalamalarını analiz edelim. Ekim ayına geldiğimizde görüldüğü gibi sadece iki defa eksi yakan Bitcoin grafiğiyle karşı karşıyayız. Diğer aylara baktığımızda Ekim ayı gibi bir performans gösteren pozitif anlamda bir ay bulunmuyor. Bu bağlamda Bitcoin özelinde en iyi ay hangi ay diye soracak olursanız Ekim ayı diyebiliriz arkadaşlar pozitif anlamında. Görüldüğü gibi sadece iki eksi yakılmış durumda. Bu da piyasaları yine aynı beklentiye sokacak düşüncesi bizlerde hakim olacaktır. Aynı şekilde Ethereum tarafına döndüğümüzde Şubat ayında benzer bir görüntü var. Sadece bir defa eksi yakmış vaziyette. Ekim ayı da iki defa eksi yakmayla beraber diğer aylarda, diğer senelerde hep pozitif olarak kapatmış ve buna bağlı olarak Ethereum'da da potansiyelin yüksek olabileceğini söyleyebiliriz Ekim ayı özelinde. Bu sadece tabii ki Bitcoin ve Ethereum özelinde incelenmeyecek bir durum. İsterseniz diğer altcoin'lere de bakalım. Örneğin buradan Solana'yı inceleyebiliriz. Solana'nın analizlerine baktığımız zaman Q üçün daha fazla pozitiflik getirmesiyle birlikte genel olarak Q dörtte aynı pozitif durumlar var. Ekim ayında da iki defa eksiyle kapatmasıyla birlikte genel olarak artı gösteren bir yapısı var. Yani bu durumun aslında özeti şu olabilir. Ekim ayı kriptolar açısından gerçekten oldukça fazla büyüme potansiyeli getirebilen bir aydır ve dolayısıyla hem Bitcoin'e hem Ethereum'a hem de altcoin'lere muazzam geri dönüşler olabilecek bir ay olması sebebiyle buradaki makro verileri ve dolayısıyla da piyasalara yansımalarını daha yakından incelememiz gerekecek. Konu altcoin'lere gelmişken tabii ki altcoin sezon endeksini de incelememiz lazım. Sıcak bir bölgedeyiz, yetmiş üçlü seviyelerdeyiz ve trendin devam ettiğini görebiliyoruz. Böyle keskin düşüşler yok arkadaşlar şuradaki gibi. Bundan dolayı trend devam ve Ekim ayındaki bu pozitiflikleri de gördükten sonra birazdan makro verileri de sizlere göstereceğim. Bu bilgilerin ışığında altcoin sezon endeksinin de yukarıya doğru ivmelenme ihtimalinin oldukça fazla olduğunu söylememiz kesinlikle şart. Şimdi dönelim Ekim ayı itibariyle bizleri bekleyen makro verilere. Öncelikle tabii yarın istihdam durumu verileri gelecek ve ayın on beşinde A B D tüfe verisi gelecek. Bu çok önemli bir konu. Yine döndüğümüzde yirmi dokuz Ekim tarihi itibariyle F O M C toplantısı ve akabinde faiz kararını verecekler. Birazdan detaylıca analiz edeceğiz. Döndüğümüzde arkadaşlar yine ayın sekizinde önümüzdeki hafta itibariyle F O M C toplantı tutanakları açıklanacak. Bir önceki ayda yapmış oldukları bu on altı on yedi Eylül tarihinde yapmış oldukları toplantının tutanakları açıklanacak ve biz de burada aslında Ekim ayında ve hatta bu Q dört içerisinde neler yapabilecekleriyle ilgili aktardıkları konuşmaları, toplantı tutanaklarına düşen yazışmaları hep beraber göreceğiz. Bunlar da bir ışık olacak aslında. Hem tüfe öncesi hem de F O M C'nin bir sonraki faiz kararı öncesi bunlar piyasaya ışık yansıtacak. Piyasaların seveceği türden bir veri de dün itibariyle gelmiş vaziyette. Eylül ayında A B D istihdam değişikliği dediğimiz A D P verisi geldi ve burada eksi otuz iki bin gibi bir rakam gördük arkadaşlar. Bu da özellikle Fed'in dikkate almış olduğu bir konu olmasından kaynaklı istihdam konusu faiz artışı veya azaltışı yönünden Fed'in özellikle dikkat etmiş olduğu konulardan bir tanesi ve eksi otuz iki bin gibi bir rakamın gelmesi Fed'in faizleri daha fazla indirme isteğinin oluşabileceğini piyasalara yansıtmış durumda. Bu anlamda önemliydi. Buna bağlı olarak yine ertesi gün yani yarın A B D istihdam durumu açıklanacak fakat farklı durumlar var A B D tarafında, hükümet kapanması gibi. Hükümetin kapanması demek buradaki verilerin gecikmesi anlamına geliyor arkadaşlar. Yarın ne olacağını bilemiyoruz şu an itibariyle. Ama hükümet kapalı kalmaya devam ederse buradaki istihdam durumu raporları da gecikeceği için Fed'in de aksiyon alma hızı yavaşlayacaktır. Dolayısıyla burada Fed muhtemelen özel sektördeki A D P verisine odaklanacaktır. Buraya odaklanması da zaten faiz indiriminde daha fazla istekli olacağı anlamına geleceğini sizlere söyledik. Yine yarın önemli verilerden bir tanesi üretim dışı satın alma yöneticileri endeksi açıklanacak. Bu P M I dediğimiz veri ve yine beklentiler önceki veriyle aynı olarak tahmin ediliyor arkadaşlar. Böyle gelirse herhangi bir negatiflik veya pozitiflik olmayacaktır diye tahmin ediliyor. Tüm bu veriler açıklandıktan sonra dönüp geleceğiz on beş Ekim tarihine arkadaşlar. on beş Ekim'de A B D tüfe verisi gelecek ve işte dananın kuyruğunun kopacağı veri burada gerçekleşecek. on beş Ekim'de olası bir enflasyon düşüşü tabii ki A B D faizlerinin daha fazla indirilmesine olanak tanıyacaktır. Bu anlamda önemli olacak. Tabii on beş Ekim'de Eylül ayı enflasyonu açıklanacak. Bir önceki enflasyon verisine baktığımızda yani Ağustos iki bin yirmi beş enflasyonu yüzde sıfır nokta dört gibi bir artışa tekabül etmişti.
Benzer bir artış veya biraz daha aşağıda gelecek rakam tabii ki Powell ve ekibinin daha fazla faiz indirmesine istek sunabilecek bir veri olacaktır diye düşünüyorum. Bu istekler ne zaman yerine getirilecek dediğimiz gibi yirmi dokuz Ekim itibariyle gerçekleşecek F O M C toplantısından sonra Fed bizlere faiz kararını açıklayacak. İşte buradaki kararla alakalı şimdiden konuşmak çok doğru olmayacaktır. Çünkü önümüzde gelecek birçok veri var. Ayın üçünde, yani yarın gelecek veriler. Onun dışında on beş Ekim itibariyle gelecek A B D tüfe verisi ve bunlara bağlı olarak yirmi dokuz Ekim'de göreceğiz ortaya ne gibi bir faiz durumu çıkacak. Ama genel beklentilere bakıldığında ve kripto piyasasında aynı şekilde Ekim ayındaki genel ve geçmiş verilerine odaklandığımızda pozitif olarak beklenilen bir ay içerisinde olduğumuzun özetini sizlere sunabiliriz. Kafamızı biraz daha farklı yerlere doğru çevirdik ve Avro bölgesine geldik. Burada Avrupa Merkez Bankası tarafında sürekli faiz indirimleri gerçekleşiyordu bildiğiniz üzere ve şu an rölantiye geçilmeye başlanacağı düşünülüyor. Zira Eylül ayı enflasyonu yüzde iki nokta iki gerçekleşti. Ağustos'ta yüzde iki çıkmıştı bu arkadaşlar. Yani bir artış var. Buna bağlı olarak bu ay içerisinde faizle alakalı rölanti, yani herhangi bir faiz indirimi veya faiz artışı beklenmiyor diyebiliriz. Oradan nötr kısma geçilmiş vaziyette. Bu da piyasalara ekstra bir soru işareti oluşturmayacaktır diye düşünüyorum. Burayı da takip etmek gerekiyor tabii ki. Avrupa Merkez Bankası otuz Ekim tarihi itibariyle faiz kararını verecek. Bu piyasaları tabii ki F O M C kararı gibi etkilemeyecek olsa da bir nebze genel gidişatın nereye doğru olacağını etkileyeceği için takip edilmesi gereken bir veri. otuz Ekim tarihini de ajandalarımıza not edelim. Döndük Japonya tarafına. Japonya Merkez Bankası'nda işler değişmeye başlıyor gibi şahin söylemler ortaya çıkıyor. Özellikle iki tane muhalifin önümüzdeki toplantıda faiz yükseltme işleminin gerçekleştirilmesi gerektiğini kanaat etmiş vaziyetteler arkadaşlar. Şahin bir tona geçmiş durumdalar. Bundan kaynaklı Ekim ayı içerisinde bu tarafı da takip etmek lazım. Zira Japonya Merkez Bankası'nda ulaşabilecek herhangi bir faiz artışı demek A B D piyasalarını da etkiler, Avrupa bizim piyasalarımızı da etkiler, kriptoları da negatif olarak etkileme potansiyeli taşıyor. Bu bağlamda dikkat etmemiz gereken bir karar olacak. Geldik E T F'ler tarafına. Eylül ayının son çeyreğinde E T F'lerle alakalı S E C'nin vermiş olduğu kararı sizlere detaylı bir video yaparak sunmuştuk arkadaşlar ve burada şimdi Ekim ayı itibariyle önemli E T F kararları bekleniyor. Özellikle on altı tane spot kripto E T F için onay verilmesi bekleniyor. Hatta bu işlere kafa yoran ve artık spot kripto E T F'lerinin net ismi olan Eric Balchunis'in de yapmış olduğu açıklamalara göre buradaki on altı tane spot kripto E T F'inin gelme ihtimali, daha doğrusu onaylanma ihtimali yüzde yüz olarak açıklanıyor arkadaşlar. Bunlar tabii ki başta Solana, X R P, A D A, Litecoin ve Dogecoin gibi projeler. Bunların akabinde çok daha farklı kripto projeleri de önümüzdeki aylarda E T F bazlı olarak piyasalara sunulacaktır diye düşünüyorum. Ki bakıldığı zaman Grayscale'den yapılan açıklamalar olsun, buna benzer birçok kuruluşun artık önümüzdeki süreçte regülasyonlar sonrasında düzenleyici onaylarıyla birlikte A B D piyasaları kripto E T F'leriyle dolup taşıyacak. Yine halihazırda Bitcoin ve Ethereum E T F akışlarını analiz ettiğimiz zaman yeni aya girmemizle birlikte büyük oranda girişler başlamış vaziyette. Hatta pazartesi ve salı gününe odaklandığımız zaman neredeyse bir milyar doların üzerinde Bitcoin satın alma işlemi gerçekleşmiş durumda arkadaşlar. Yani akın akın spot Bitcoin, spot Ethereum E T F'lerine girişler var. Böyle bir iştah tabii ki devam etmeye meylederse aynı şekilde o on altı E T F ve akabinde sonra gelecek spot altcoin E T F'leri kripto piyasasındaki iştahı çok daha zirve seviyelere getirecektir diye düşünüyorum. Piyasanın geneline odaklandığımız zaman makro veriler, geçmiş veriler hepsini birleştirdiğimiz zaman Ekim ayında çok yüksek potansiyeller olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bunları iyi takip edelim. Kısa orta vadeli yapacağımız işlemler bizlere çok farklı şeyler katabilir. Şimdi Ethereum tarafındaki grafik analizine geldik ve burada çok önemli bir destek seviyesinin artık üzerindeyiz. dört bin iki yüz dolar bandının üzerine attık. Şu an dört bin dört yüze doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Yeni ateşler işten bile değil ve şu an itibariyle Ethereum'un kısa vadeli hedefi dört bin yedi yüz elli dört bin sekiz yüz bandı olarak, yani şuradaki alan olarak söyleyebiliriz. Desteğimizi de unutmayalım. dört bin iki yüz ila dört bin yüz elli dolar bantlarında kalıyor. Peki başta da söylemiş olduğumuz Ethereum şu an dipte mi, ortada mı, tepe seviyelerde mi, nerede yorumunu yapabiliriz? Özellikle grafiği günlükte incelediğimizi varsayacak olursak M A C D ve R S I indikatörlerinden bu soruya ufak tefek cevaplar bulabiliriz. Ve özellikle M A C D indikatörüne baktığımız zaman dip seviyelere geldiğini ve yeni yeni histogramların yeşil olarak yanmaya başladığını görüyoruz. R S I'da da aynı şekilde bir dip yapılmış vaziyette ve tekrardan kafasını yukarıya kaldırdı. Fiyattaki önemli seviyelerle bunları birleştirdiğimiz zaman da işte bu dört bin iki yüz dört bin yüz elli dolar gibi seviyelerle birleştirdiğimizde güvenli bölgeler üzerine doğru atıyor olduğunu söylememiz kesinlikle şart tabii ki. Ethereum'da buna bağlı olarak düşen trendlerin kırılımıyla birlikte treni atlamak tabii ki kişinin kendi inisiyatifine bağlı olarak mümkün olabilecek. Solana kısmını analiz ettiğimiz zaman tabii düşen bir yapıdan sonra genel görüntüye baktığımızda yükselen bir trend içerisinde ve iki yüz yirmi dört dolar bantlarında bulunuyoruz. Şu anki hedefi iki yüz elli dolar arkadaşlar. Teknik destek bölgemize baktığımızda iki yüz on ila iki yüz dolar bantlarında bir alıcı bulduğunu söyleyebiliriz. Kendisinin Solana'nın da aynı şekilde M A C D ve R S I'da dipler yapmış olduğunu söyleyebiliriz. Ama mesela Ethereum'daki gibi yeşil histogramlar yanmamasından kaynaklı Solana'da çok daha sağlıklı destek bölgelerinin aranması makul olabilecektir diye düşünüyorum. Bitcoin'in genel görüntüsüne baktığımız zaman videonun başında da söylediğim gibi yükselen bir trend yapısı olmasından kaynaklı gidişat gayet iyi. Desteğimiz şu an itibariyle yüz sekiz bin dolar bantlarında bulunuyor. Buradaki yükselen yapının buradaki grafiği haftalık olarak inceliyoruz arkadaşlar. Diğerleri gibi çok aşağı doğru kendisini salmıyor Bitcoin. Artık çünkü çok ciddi kurumsal müşterileri var. Belki de çok gizli kurumsaldan ziyade devletler bazlı olarak devlet müşterileri bile bulunuyor diyebiliriz Bitcoin tarafında. Tabii ki her zaman kısa vadeli işlemlerde temkinli olmak lazım ama orta uzun vadede gidişatın parlak olduğunu söylememiz lazım. Ekim ayında yine dediğimiz gibi Bitcoin'in oldukça fazla yeşil yakmasından dolayı Bitcoin'de yeni bir A T H, yeni bir en yüksek seviye beklentileri piyasalar tarafından söz konusu, böyle beklentiler var arkadaşlar. Tabii ki şunu hiçbir zaman unutmayalım. Piyasanın rengini değiştirebilecek globaldeki savaş senaryoları, sürtüşmeler falan bunlar işleri ve verileri değiştirebilir. Ancak her şey şu anki gibi devam ederse Ekim ayında da pozitiflikler ve yeni dediğimiz gibi yüksek seviyeler görünme potansiyeli söz konusu olacaktır. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekleriz. Ve elbette unutmayın, burada anlatılanlar herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi içermemektedir. Kendinizi geliştirebilmeniz ve sizlere fener olması açısından bu videolar aktarılmaktadır. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.